Arkadaşlar tarçınlı e, kurabiye yaptım bugün. Şöyle poğaça görünümlü tarçınlı e, incirli kurabiye yaptım.
Evde ustalar vardı hemen ona.
Heh, ustalarımız vardı. Hemen çayına çabuk olsun diye arkadaşlar videosunu çekemedim. E, tarifini yazacağım sizlere açıklama bölümüne. Oraya bakarsınız. Gerçekten çok güzel oluyor.
Evet, yedik, test ettik, harika.
Kimisini poğaça görünümlü yaptım. Çok güzel ama içi boş.
Yani bu dışarıdan poğaça sanarsın dışarıdan.
Heh.
Ama güzel.
Şöyle şunu da kırayım.
Evet.
Çok güzel oldu.
İçi yumuşacık böyle.
Normal karbonatla yaptım bunu arkadaşlar ben. E, paket kabartma tozundan yapmadım. Normal karbonatla yaptığınız kurabiyeler gerçekten çok güzel oluyor.
Kabartma tozunda olmuyor mu öyle?
Oluyor da karbonatla yaptığın zaman daha güzel oluyor.
Demek daha güzel kabarıyor demek.
Evet.
Baksana muhteşem oldular hakikaten.
Çok güzel oldular arkadaşlar. Acele iş daha güzel oluyor arkadaşlar.
Yani acele bacı oldu bu.
Acele yaptığın şey daha e, güzel oluyor.
Biz bol vakitte bir gün bunun hem kendisinin videosunu çekelim.
Evet, evimde inşaat var arkadaşlar.
Şey yap.
Tavanlarımı yaptırıyorum.
Evet.
E, sıva yaptırıyoruz. Tavanlarımız çökmüştü.
Onlar tamirat var bugün.
Onun için tamiratımız var. Yani videosunu çekemedim. Çabucak yaptım.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.
Arkadaşlar poğaça görünümlü kurabiye yaptım. Tarifini, videosunu çekemedim arkadaşlar. Evimde inşaat olduğu için. Kusura bakmayın. Bir gün de yaparken çekeceğim bunu inşallah. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle.
Biz daha yemedik. Yiyeceğiz, bakacağız.
Çok sıcak daha.
Harika olmuşlar hanım.
Evet, çok güzel oldu şöyle. Poğaça görünümlü arkadaşlar.
Bunun tarifini bir ara videosunu çekelim.
Evet. Hoşça kalın.